Düzce'de balıkçı tezgahına asılan yaklaşık 1 metre 60 santim boyundaki iki yayın balığı vatandaşların ilgi odağı oldu. Balığı tezgahın önünde asılı gören vatandaşlar bol bol fotoğraf çektirdi. Yayın balığını Düzce'ye getiren 33 yıllık balıkçı Ziya Yıldırım, yayın balığıyla 60 kişinin rahatlıkla doyabileceğini belirterek şöyle konuştu.
Sen de gel.
Öbürü kaç kilo? Bir kilo var mı? Her hamsilerin de çek bugün. Pırıl pırıl. Terazide aldı. Amca! Verir misin bize abi?
Gelmedi bugün.
Çık şimdi sen arabanı çek.
Dömenden yani. Ben bir şöyle bakayım abi. Tamam abi.
Benim adım Ziya Yıldırım. 33 yıllık balıkçıyım. Bu balık yayın balığı. Bu balık Kızılırmak'ta. Çok bazı bölgelerde yetişir bu. Akarsularda, nehirlerde. Bölge bölge değişiyor. Bu şu anda Çorum'dan geliyor. Yani Çorum'da biz bu işleri yapan arkadaşlar var. Onlar tutar. Biz de onlarla irtibata geçeriz. Onlardan alırız. Böyle satışa sunarız millete. Şu balık 35 kilo civarlarında. Nasıl desem başka, böyle hani bir aileye tamamen yetecek gibi 70 kişiye yeter yani. Benim boyum 1.60. Bu da benden fazla gibi duruyor. <laughs> Boyunu ölçmedik ama 1.70 var gibi. Bunun bu halde 120 lira kilosu. Tabii temizleyince piresi oluyor. İçindeki şeyler düştünce 170-180 lira civarlarına geliyor kilosu. Şu ete bakarsan etten daha hesaplı gibi. Bu da beyaz et. Bunun için 60-70 kişi doyar. 60 kişiyi rahat doyurur.